İçinde yaşadığımız uçsuz bucaksız evren nasıl var oldu? Bu evrendeki denge, ahenk ve düzen nasıl ortaya çıktı? Üzerinde yaşadığımız dünya nasıl bizim yaşamamız için bu denli uygun bir barınak olabildi? İşte bu sorular tarihin başından bu yana insanların ilgisini çekmiştir. Akıl ve sağduyuyla bu soruları inceleyen bilim adamlarının ya da düşünürlerin vardıkları sonuçsa hep şu olmuştur: Evrendeki bu düzen bütün evrene hakim, üstün bir yaratıcının, yani Yüce Allah'ın varlığının delillerinden biridir. Bu gerçek çağdaş astronominin kurucusu olan pek çok saygın bilim adamı tarafından da kabul edilmiştir. Galilei, Kepler, Newton gibi isimler evreni, Güneş sisteminin yapısını, fizik kurallarını ve dengeleri keşfettikçe tüm bunların Allah tarafından yaratıldığını anlamışlar.